Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Waste'le Weightlifting oyununun dördüncü bölümünü çekiyorum ve gördüğünüz gibi şu anda kristal tarafındayım. bir nokta yirmi dört milyon gem power'ım var ve Monster rankına geçtim. Şöyle alalım. Şöyle yalan söylemiyorum. Bakın Monster rankı. Ve şu anda bayağı bir de güçlüyüm ve üç prestij yaptım. Prestij yaptım. Ben bu eziklerle uğraşamam. Bakın bir de burayı açtım. Ben bu sekizinci bölgeyi açtım. Bu şu yani dokuzuncu bölgeyi açtım. Onu açacağız bugün. Koşun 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 koşun. Kar kuruşun videosu yarın gelecek. Bunun için özür dilerim size. Çünkü ee, ne yarını ya? Yarın erkenden video çekeceğim. Biliyorsunuz ki biz yarın denize gideceğiz veya ben bugün çekerim. Çünkü biz yarın gideceğimiz için belki saat sekizde çekerim kar kuruşur videosunu. Çünkü biz denize gideceğiz, yani Datça'ya gideceğiz kalmaya. O yüzden maalesef bir süre sonra video atamayacağım. Neyse hadi biz kasılalım şimdi. Bunlar burada iki yüz elli altı veriyor. Ben yirmi K'da çıktım. Bugün şu gem power'larımızı arttırıp şu bölgeyi açıp beş yüz on iki vermeye başlıyor. Ondan sonra birazcık kasılıp videoyu bitiririm. Ne yapacağım da? Ama bunun içinde bir nokta yirmi dört milyon ne bir nokta otuz üç milyon istiyor. Tamam tamam yaparız, tamam. Yaparız ya. Koştur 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 bili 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 bili. Koştur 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 koştur. Koşturuyorum arkadaşlar. Şu on K'yı yapalım ya. Bu on K çok uzun sürüyor. Yani bir dakikada yapamıyorum. Bir dakikada yani beş saniyede hemen bin yapabiliyorum şu iki yüz elli altılıklarla. Bu yüz yirmi sekiz verenlerde on tane on saniyede falan yapabiliyorum. Bak oyun donuyor, ondan sonra vermiyor. Böyle bir hata var işte. Çat. Bak. Hemen yapıyorum ya. Easy peasy peasy easy. Hadi bakalım. Hadi ama donma lütfen. Tamam güzel, inşallah. İnşallah verirsin. Güzel verdir. Lab için bizden beş yüz on bir K istiyor. Onu yapamayacağız. Onu yapamayacağız. Şimdi arkadaşlar o beş yüz on ikili yere açtım. Kar kuruşur videoları, bölümleri artık bitiyor. Artık kar kuruş, yani ve işte weightlifting oyunlarını çekmeyeceğim. Ama ama özel videolarda belki çekebilirim.
Şimdi ben altıncı bölümünü çeksem mi? Tabii ki de siz istiyorsanız çekin. Kardeşim. Kardeşim. Sen kime dalıyorsun? Kime daldığını sanıyorsun? Oğlum ben yirmi iki K'lı bir insanım. Sen küçük küçük sukatı kaldırıyorsun. Hayırdır kardeş? Bugatti kaldıran kardeş sen ne yapıyorsun? Eziyim. Eziyorum. He he ezersin, al sana. Oğlum kaşınıyorsun bak. Bir de almış eline ar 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 a a a a a a. Olsa bir kere sıfır prestijin lan. Ben üç prestijim. Prestijim. Ne yapayım? Bunun bedelini ödeyeceksin.
Şimdi sizin bir, sizin hepinize bir şamar yapacağım. Kime vuracağım? Aslında küçük oğlum buna vuracağım lan.
Çok küçük ettiniz. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksiniz. O kadar kişi arasında bana atarsa kime geliyor? Oğlum bana mı geliyor? Ya Allah'ım ya Rabbi, bu bosslar da beni gıcık etti. Ya boss vallahi bak seni aşağı atarım. Aşağı aşağı kabartarım. Bütün bu bosslar beş yüz tane kişi var, bana dalıyor boss. Saf. Nina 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 laptop laptop laptop. Yürüyelim biraz dedik bakalım. Bir yap. Oo, canavar oldum. Şimdi küçüldü. O tank kaldıranlar var lan. Bu da benimle aynı prestijte. O adam. Karakterim sakin ol. Ya işte biz prestij atmasaydık onların gününü gösterirdik yani. Prestij atmak suç. Bizim suçumuz o. Neyse bundan sonra prestij atmamalıyız. Hayır atacağız atacağız, öyle bir şey olmayacak. Çünkü bayağı güzel bir güç veriyor. Oraya attım ama yetişmedi.
Benim gelin buraya bir şey yapacağım. Hehehe ezik engin arabanla bir kere üflesem hatta bir tek parmağımla dokunsam bile sen uzaya uçarsın burada. Bak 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 laflara bak ya. Senin bana ne lafa? Selamünaleyküm. Git bakalım buradan. Yerim çalan hayatının sonunda ıı, yaşamadığı bir şey yaşar.
Yaşar geliyor, Yaşar atladı ve ondan sonra patladı, kemikleri kırıldı. Ona aferin diyoruz. Böyle laf sokarsın.
Oğlum benimle bak dalga geçme. Bu şama bu elimde kadar zaten araya mı? Hatta tıkanaya kastım.
He görüyorum.
Ona bir atarım valla burada dünyada altmış birine giderse hatta sen direkt aya uçururum burada.
Ne yapayım?
<laughs> And bak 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 bak. Oğlum ben bir kere altmış altı prestijim lan. Sen sen üç prestijsin.
Ne yapayım? Önemli olan prestij değil, önemli olan güç kasılmaktır. Di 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 di.
Hay sen benim laf, hay sen, hay senin lafın. Kardeş bir yaşını öğrenir misin ya? Sürekli bana laf yapıp duruyor. Başlatalım. Hazır. Uy. Arabayı niye atıyorsun Engin abi?
Bilmiyorum.
Arabaya geçtim. Arabanı neden atıyorsun? Yazık değil mi ya? Hayvan o da.
Hayvan mı? O araba canlı mı?
He canlı ne olmuş?
Hay senin annen ben beynin. Aman ya neyse neyse sinirlenmeyeceğim.
Büyüdüm lan, dev oldum.
Şimdi de küçük oldum ya, ne oluyor bana bazen. Birazdan arkadaşlar video bitirme saatim yaklaşıyor. Uzun videolar çektiğimde dahili depolama ufalıyor. Ufalıyor derken doluyor. Yani video çekemiyoruz oluyorum sonra da. Cin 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 etraflarda ne oluyor? Kardeşim. Kardeşim sen kral ol. Bana gerek yok krallık. Adam baksana bir koyuyor sanki senin bin hızın var.
He bin o zaman ne olmuş?
Tekne geldi. Tekne niye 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 aman tanrım. Yere düştüm Allah'ım yarabbim. Hayatımdaki şans. Hoppala. Geldim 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 geldim. Sas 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 geldim geldim. Sas sas sas. Sas burada beni oyundan fırlatmıştı zaten.
Ya falan ben buradayım.
Hani nerede? Oğlum sen sas mısın? Benim arkadaşım bile değilsin. Ben seni tanımıyorum bile zaten.
Bana. Anam, anam, anam.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşımdan geliyorum. Beni bir bekleyin. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Maalesef oyun açılmadı. Ben artık çıkıyorum. Yani ben artık videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.